Betül. Bak kardeşim bu Kenan manyağın tekidir tamam mı? Ama ben bir şekilde halledeceğim tamam mı? Sen korkma.
Ben senin yanında hiçbir şeyden korkmam abim.
Tamam ya. Dur bir içeri bakayım belki gelmiştir manyak.
Yardım etsene lan! Gördün mü lan yanındakini?
Vallahi tam olarak göremedim abi. Birden böyle hastaneye girince önden şey yapamadım.
Ne demek lan tam olarak göremedim? Ne demek lan?
Vallahi abi yarasa mıyım ben? Nasıl göreyim yani gece karanlıkta?
Ulan bana bak. Oyarım gözünü. Oyarım gözünü. Yürü.
Neyse Ünsal yok.
Betül.
Zehracığım.
Geçmiş olsun. Ya biz Betül Hanım'la kapıda karşılaştık. Onun da bir hastası varmış hastanede. Onu ziyarete gelmiş.
Geçmiş olsun.
Sağ ol canım. Sana da çok geçmiş olsun.
Sağ ol Betül.
Durumu nasıl Ekrem Bey'in? İyi mi?
İyiymiş. Yani doktor öyle söyledi.
Oh şükür. Çok sevindim.
Çok teşekkürler. Ee, biz konuşabilir miyiz?
Tabii tabii. Müsaadenizle.
Tabii.
Müsaadenle Betül.
Tabii.
Hayırdır?
Hocam, e, bizim nişan yaptığımız zaman aslında dedem iyileşmiş.
Nasıl ya?
Doktor bir mucize oldu dedi. Yani bizim evliliğimiz dedemi iyileştirmiş.
Hı? İşe bak. Sahte evlilik bir işe yaradı yani ha?
Ama ben her şeyi mahvettim. Benim yüzümden kalp krizi geçirdi.
Keşke Kara Faruk olarak çıkmasaydım karşıma. Asıl ben mahvettim her şeyi be Zehra.
Ha, Betül burada. Ne işi var lan cümbür cemaat bunların burada?
Allah! Ah gözlüm de buradaymış.
Geçmiş olsun. Ha Ziya Hocam.
Hayırdır hocam?
Yok yok, e, bir şey yok. Yani Ekrem Bey bir kalp krizi geçirdi ama şu an durumu iyiymiş.
Yok geçmiş olsun hocam. Geçmiş olsun Zehra Hanım.
Teşekkürler, sağ olun. Hocam ben bir dedeme bakayım.
Tamam. Alıyorlar mı yanına?
Almıyorlar ama ben orada olmak istiyorum.
Tamam. Ben de gelirim birazdan.
Çok geçmiş olsun.
E, Kenan Bey. Hayırdır sizin ne işiniz var?
Hocam çaktırmayın. Kertenkelenin kız kardeşi. Arkada.
Nasıl yani? Betül Hanım mı?
Aman hocam çaktırmayın da kaçmasın.
Ya Kenan Bey, kusura bakmayın da ne alakası var? Yani Betül Hanım kertenkelenin kardeşi değil ki.
Olur mu hocam? Polisten öğrendim. Şu Ünsal'ın yanında kıl kuyruk Levent var ya, o söyledi.
Ya o işini bilmez herifin lafına ne bakıyorsunuz siz? Olur mu öyle şey? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Aynı şeyi o Levent Betül Hanım'a da söylemiş. Kızcağız kahrolmuş üzüntüsünden. O yüzden diyorum size, doğru değil, yanlış bilgi.
Nasıl yanlış bilgi ya?
Ya istediğinizi sorun Kenan Bey. İsterseniz gidin Ünsal komisere sorun. Biliyorsunuz herif hayatını kertenkeleye yakalamaya adadı. Ya o ailesi parçalandı adamın ya.
Nasıl olur hocam ya? Biz onu çay bahçesinde takip ettik. Yanında bir adam vardı. Ya içeri girince kayboldu. Sonra yolda gelirken arabasını gördük. İçinde arabayı kullanan biri vardı. Adamı göremedik ama buraya girdikten sonra kayboldu. O kertenkeleydi hocam. Kertenkeleydi o.
Ya Allah aşkına böyle söyleyip kendinizi güldürmeyin. Ben o olayı sordum Betül Hanım'a. Yani sizden önce burada görünce ne işiniz var dedim burada. Olay şu. Betül Hanım'ın bir hastası fenalaşmış. Direkt o da buraya gelmiş. E öyle olunca yani sizin Betül Hanım'ın yanında gördüğünüz adam büyük ihtimalle o hastanın bir yakını. Siz o adamı kertenkele zannetmişsiniz. Ya vallahi çok büyük bir günah işlemişsiniz yani ya.
Ne diyorsunuz hocam? Ne günah ya?
E kendi ağzınızla demediniz mi takip ettik diye? Yahu gencecik bir kızı böyle ürkütmek çok büyük bir günahtır Kenan Bey. Yapmayın Allah aşkına ya.
Hocam onun günahı varsa günahı böyle o şerefsiz kertenkeleyle Levent'in. Vallahi benim günahım yok ya.
Vallahi ben anlamam. Bir daha böyle bir şey yapmayın yani. Cehennemde cayır cayır yanarsınız Kenan Bey.
Ah ulan kertenkele, ah ulan kertenkele. Bu dünyamı kararttın, ahiretimi de karartıyorsun. Allah kahretsin ya. Hocam ya, dua edin de Allah beni affetsin ya.
Affetmez. Bir kadına böyle zulmeden insanları Allah hiç affetmez. Kusura bakmayın ya.
Yapmayın hocam. Ne olacak peki şimdi?
Vallahi bir daha böyle bir şey yapmayacaksınız Kenan Bey.
Vallahi billahi yapmam hocam ya.
İyi, tamam. Fazla da bağırmayalım malum burası hastane. Ben de Zehra'nın yanına geçeceğim. Bekletmeyeyim.
Bana müsaade hocam, peki.
İyi, hadi iyi akşamlar.
Hoşça kalın hocam.
Allah'ım ya Rabbim, volümü yüksek herif.
Şşt! Yürü lan!
Neyse bu seferlik atlattık. Ama bu Kenan'ın ne yapacağı belli olmaz. Dikkatli olmamız lazım, tamam? Ben bir Zehra'nın yanına gideyim.
Hı hı.
Ah lan kertenkele. Ah bir elime geçireyim var ya. Canlı canlı yakıp çarmıha gerip beni sakat bıraktığı yetmiyormuş gibi bir de günah sokuyor ya. Ben size dedim oğlum. O Levent kıl kuyruğuna inanmayacaktık.
Abi sen bana bir yol ver. Ben o Levent hıyarını gideyim vurayım.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsunuz oğlum? Ne diyorsunuz? Polis vurulur mu lan? Polis vurulur mu? Manyak herifler ya. Yürüyün.
Ben burada kalacağım bu gece amca. Duramam evde.
O zaman sen git Hale kızım. Melis, Tülin hadi.
Yok amca ben gitmeyeyim. Şimdi Ünsal gelmek üzeredir. O gelsin. Onunla eve giderim ben.
Ya ben e, Betül'ü eve bırakıp geleyim ya.
Yok ben giderim.
Ee, ya bu saatte yalnız başınıza gitmeyin Betül Hanım. Ben hemen bırakır gelirim.
Ya kardeşim olur mu öyle şey? Ben bırakırım ya.
Ya Halil Bey'in arabası bende zaten. Hemen bırakır gelirim.
Ben bırakırım. Sen... Ee, siz hemen gidin arabayı bırakın kardeşim. Hadi iyi geceler. Geç kaldınız zaten.
Hepimize büyük geçmiş olsun.
Sağ ol Ünsal, sağ ol.
Sağ ol Ünsal.
Amirim valla geçmiş olsun gerçekten hepimize.
Amca ben bir dedeme bakayım.
Senin ne işin var lan burada?
Ünsal saçmalama. Şevket dedemin şoförü ya.
Ekrem Bey bula bula bunu mu buldu şoförlükten?
Ünsal öyle deme ya. Sağ olsun onun sayesinde tam zamanında yetiştik Ünsal. Şevket olmasaydı çok geç kalabilirdik.
Estağfurullah Ferruh Bey. Kim olsa yapardı.
Öyle öyle.
Dedeciğim. Dedeciğim bir daha seni hiç üzmeyeceğim.